E, maçın başında onu da belki altını çizmek lazım. Gürsoy Yalçın'ın kardeşini kaybetmişti geçtiğimiz aylarda Sergen Yalçın. Galatasaray taraftarı onu da unutmadı ve başsağlığı dileğiyle hazırladıkları bir pankartla türbün, türbünlerde yer verdiler. E, iki teknik direktör de birbirini e, tebrik etti, kutladı. Maçın otuz beşinci dakikasında on kişi kalan Galatasaray, Liverpool gibi çok temposu yüksek, belki de bu maçta sakatlıkların da Singo'nun mesela önünü açan bir karşılaşma oynayıp bir derbiye, yine yüksek tempolu bir derbiye çıkıp otuz beşinci dakikada on kişi kalmasına rağmen, maça kötü başlamış olmasına rağmen beraberliği alarak, belki ikinci yarıda daha iyi oynayarak, tabii bunu değerlendireceğiz. Ee, önemli bir e, bir puan aldı diye düşünüyorum. İki maç üst üste tempolu bir karşılaşmaydı. Beşiktaş açısından yenilmemek önemli ama kazanabileceği de bir karşılaşmayı belki de ikinci yarıda Galatasaray'ın birazcık eline verdi gibi düşünebiliriz. İlker Hocam, siz neresinden bakıyorsunuz? Yorgun bir Galatasaray on kişide kaldı. Daha da yorulacağı bir e, duruma geldi. Maçın öncesinde aslında dediklerinizi çok örtüşen Beşiktaş'ın oyunu, Liverpool gibi oynayabilirse, topu çok fazla ayağında tutmazsa daha etkili olabilir, bunu yapabilir demiştiniz. Bunu da yaptı.
Aynen.
Ee, ama maç bir bir Galatasaray'da kaybetmedi.
Sergen Yalçın'ın başlangıç planına on üzerinden dokuz veririm. Hatta on da verebilirim. Çok doğru bir strateji. Topu Galatasaray'a bıraktı. Galatasaray oynadı. O bekledi ve işte aynı şekilde Galatasaray'ın Liverpool'a yaptığını Beşiktaş Galatasaray'a yaptı. Plan buydu. Müthiş. Doğru ki zaten öyle olacağını da tahmin etmiştik. Yani dedik ki üzerine gitmez. Bekleyecektir büyük evet. bir ihtimalle ve o işte Çerni gibi, El Bilal gibi, Rafa Silva gibi çabuk adamlarıyla e, hücum edecektir ve burada gol bulmaya çalışacaktır. Mehmet Hocam'ın söylediği gibi katılıyorum. Bence Beşiktaş kaybetti bu akşam. Galatasaray bir şey kaybetmedi. Çünkü ikinci kırk beş dakika bir başladı. Arkadaş yüzde yazdım şu yetmiş dokuza yüzde yirmi bir toplu oynama Galatasaray'ın lehine. otuz beşinci dakikada on kişi kalmış Galatasaray takımı yüzde yetmiş dokuza yüzde yirmi bir ikinci yarının başında Beşiktaş'ı kendi ceza alanının etrafına, kendi yarı sahasına hapsetti. Ya arkadaş hiç mi konuşmuyorsunuz içeride? Yani bir kişi biz fazlayız biz.
Bir de oyuncu değişikliği de yapmadı Galatasaray.
Yani bir hamle yaparsın işte Galatasaray oyuncu bir de yani biz dedik ki birçok çıkacak oyuncu var, ona da çıkartmadı, aynı yorgun takımla devam etti.
Evet.
Ya iyi de ya Sergen hocam kusura bakma, B planına da on üzerinden üç veririm. Hmm. Yani oyun devam ederken gereken hamleleri yapmadın.
Hamleler, değil mi?
Aynen öyle ve oyuna müdahale etmedin. Niye? bir bir olduktan sonra gittin. bir bir olduktan sonra da top bu sefer tamamen Beşiktaş'taydı. yüzde yetmiş beşe yirmi beş oynandı oyun. Gollemeyi mi bekledin? Gollemeyi bekledi, gollemeyi rahatladı. Ondan sonra hücum etmeye kalkıştı. Olmaz.
Ya yakalamışsın. Hakikaten yani bundan daha iyi bir fırsatta yakalayamazsın Galatasaray'ı.
Bir daha yakalayamazsın hocam.
Müthiş bir maçtan çıkmış. Son derece hırpalanmış, yorgun. Tamam, moral olarak çok üst seviyede belki ama bakıyorsun on kişi kalmış otuz beşinci dakikada ve bir sıfır öndesin. Ben senden orada bir şey bekliyorum abi yani.
Bugün e, kaybetseydi e, veya on bir on bir berabere bitseydi Okan Hoca ile ilgili demeyecek miydik biz de? Ya hocam keşke birkaç oyuncuyu dinlendirseydi acaba daha iyi olur muydu bu maçın arkasından?
Ama o tersi olacaktı.
Nasıl?
Ne?
Tersi olacaktı. O zaman da diyecektiler ya kazanan takım bozulur mu?
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Bu da konuşulacaktı yani.
Bu da konuşulabilir tabii.
Bak bir hayır ben konuşmayacaktım.
Hayır, hayır, sen için demiyorum.
Çünkü ha, ne dedik? Eren'le Sané'yi bekliyorum. Ha bir de ya şimdi Sané seksen altıncı dakikada oyuna girdi.
Evet.
Evet.
Hiç mi bu kadar güvenmiyorsun Sané'ye? Yani bu Sané idmanlarda hiç mi çalışmıyor? Sana hiçbir şey mi vermedi?
Icardi, Icardi ile ikisinin
seksen altıncı dakika hocam. Giriş dakikası. Hani hadi Icardi'yi anlarım.
ama onun vücut dili iyi değil Icardi'nin.
Ha Icardi girerken Okan Hoca ona bir şeyler söylüyor.
Değil, değil.
Okan Hoca'yı dinlemiyor bile Icardi. Değil mi? Onu söylüyorsun. Yani o, o da önemli bir detay. Ama yani Okan Hoca'nın da belki başlangıç on biri tartışılabilir. Çünkü daha diri takımlarla oynay- daha diri oyuncularla oynayabilirdi. İşte Eren gibi ki Eren de girdikten sonra bence oldukça katkı sağladı. Belki Sané'yle başlayabilirsin. Çünkü diğerleri çok yoruldu ya.
Veya devrede değiştirebilirdin. O hamleyi de yapabilirdin değil mi?
kırk beşte. Evet.
Ha, yani
Yani o ya on, tabii.
on kişisin zaten, iyice yük binmeye başladı.
Yani doğru.
her geçen dakika belli ki sen yorulacaksın. Beşiktaş'ın şey e, gücü artacak. Fizik olarak daha ayakta kalacak ve senin üstüne gelecek. Yani bunu da e, açıkçası Beşiktaş'ın yapamaması gecenin e, Beşiktaş adına kötü notlarıydı. Yani hiç kimse kusura bakmasın. Hakikaten bir daha böyle bulamazsın Galatasaray takımını. O yüzden Sergen Hoca'nın ilerleyen dakikalardaki performansını beğenmedim. Başlangıç planı son derece doğruydu ama oyuna müdahalesi e, ve ikinci devre oynattığı oyun bence Beşiktaş adına çok kabul edilecek bir oyun değil.
Ama işte
Oyunu kendi alanınızda kabul ettiğiniz sürece Galatasaray hiçbir şekilde mağlup olmaz. Hiçbir şekilde. İsterseniz iki sıfırda önde olun. Galatasaray bir şekilde bunu çevirir. Çünkü o kadar kaliteli ayaklara sahip bana göre.
Mutlaka ki zorlamanız lazım Galatasaray.
Zorlamanız gerekiyor. Galatasaray'ın özellikle bir sıfır öndeyken zorlama, daha cesaretli bir futbol ortaya koymak zorundasınız.
Daha yani, hayır, ne zaman zorlayacağım bir de
Devre arası
ya
yakalamışsın hoca yani.
Daha, hocam onu
devre arasında ne
Bu maçta
söylüyorum.
konuş ne, ne
zorlayamazsan.
Daha daha
konuşuldu acaba devre arasında?
Aynen öyle abi yani.
ciddi, daha cesaretli bir futbolla, çok özür dilerim hocam sizden.
Yok estağfurullah.
yo yo doğru dinliyorum dinliyorum sen devam et.
Daha cesaretli bir futbolla Galatasaray'ın üzerine gittiğin zaman sen oradan üç puanı alırsın. Ama onu yapmadın sen. Yani Mehmet Hocam biraz önce söyledi. Yayına girmeden önce de söyledi. Yani soyunma odasında ne konuşuldu? Ne Galatasaray bizim üzerimize gelecek. E biz duralım. Gene... Hayır abi, sen niye gitmiyorsun üstüne?
Sen üzerine gideceğin kaliteli ayaklara da sahipsin, oyunculara da sahipsin, çabuk oyunculara da sahipsin. Oyunun orta sahada yönlendirecek oyunculara da sahipsin.
Üzerine gitmedi hocam, artı topa da sahip olamadı hiç.
Onu diyorum hocam işte sen geride oyunu kabul ettin, geride oyunu kabul ettin.
Hiç olamadı.
Diyorum Galatasaray'a karşı oyunu kabul eden takım ya mağlup olur ya da işte bir sıfır öndeyken bir bir biter. Galatasaray diyorum ya mağlubiyeti kabul etmiyor artık.
Bak.
Neyi varsa bazen risk alarak bunu yapıyor. Ama çeviriyorlar oyunu. Müthiş bir maça başlıyorsunuz. Yani Galatasaray'ın oyun alanlarını kapatıyorsunuz, Galatasaray'ın temposunu düşürüyorsunuz. Galatasaray'a karşı yapacağınız her türlü hamleyi çalışmışsınız ve yapmışsınız. Saha içerisinde herkes koştu, herkes alanları kapattı Beşiktaş'ta. Yani müthiş bir oyun vardı. Bir türlü oyun kuramadı Galatasaray ki kendi sahasında çok tempolu oynayan. Tamam, dört gün önce böyle bir maç oynadı, Liverpool maçını oynadı, çok fazla efor harcadı. Bunu da söyledik. Ama Sergen Hoca oraya çok iyi çalışmış. Fakat ikinci yarı o kadar şey değişti ki. Çok fazlasıyla değişti. Galatasaray on bir kişi, on kişi, dokuz kişi. Ben artık şuna inanmaya başladım. Galatasaray kaybetmemeyi benimsedi. Kaybetmemeyi benimsedi. Ha bunu çanak tutan Beşiktaş değil mi? Evet, Beşiktaş. Yani on kişilik rakibe karşı siz pozisyon üretemiyorsanız, topa sahip olamıyorsanız ki İlker Hocam burada verdiği istatistik çok önemli bir istatistik ikinci yarı itibariyle. E burada bir sorun var demektir. Ama Galatasaray'ın oyun gücünü ben bu akşam yine beğendim. Yani kaybeden Beşiktaş diyorlar puan olarak, mesela kaybeden Beşiktaş veyahut işte e, alması gereken puanları Beşiktaş diyorlar ama bence e, Galatasaray bir puan kazandı. Ve önemli bir puan kazandı derbide.
Tabii on kişi kaldı Liverpool maçı.
Evet. Yani on kişiyle kaldığınız, on kişiyle kaldığınızda e, inanılmaz bence müthiş bir efor harcadılar gene. on kişiyle oynamak çok kolay değil.
İkinci yarı itibariyle başlangıcıyla hem topa hükmetti hem biraz daha oyunu Beşiktaş alanına yıktı. Beşiktaş buna çok karşılık veremedi.
Bir de hocam baksanıza yirmide Singo e, arka direği tuttu.
Arka dele gidiyor.
Evet. yirmi altıda Salah'ı girdi. otuz beşte Davinson Sanchez gitti. Kaan iki stoper diyebiliriz.
İki tane atletik oyuncun, bak iki stoper ağırlıklı ve atletik oyuncun, çabuk oyuncun ki
Evet, gitti.
İdeal defans gitti.
senin senin ideal olarak bugün en çok ihtiyacın olduğun oyuncu profili yok.
Yok, Kaan Ayhan yedeklerde yok. Değişiklik de yok stoperde.
Evet.
Yani o halde devam ediyor.
Lem Lemine'ye çekti.
Lemine'yi, Lemine'yi aldı oraya.
Lemine'yi çekip o halde
Zaman
Lemine'yi çekti oraya.
devam ediyor.
zaman İlkay geldi oradan oyun kurmaya çalıştı.
Aynen. Top çıkarttı.
Yani dolayısıyla e,
Ciddi risk aslında değil mi bunlar da hep yani?
ama elinizdeki mevcut kadro içerisinde yoksa ne yapacak?
Yani evet.
Ne yapacaksın? Yapacak bir şey yok.
İleride çok seçenek var ama savunmada çok fazla.
Ön tarafta var ama arka tarafta yok.
Evet.
Hocam.